Bugün sizlerle beraber e, Senin Oyuncağın kanalının bana okuduğu meydanı gerçekleştireceğiz.
Hey you, merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir ve mutlusunuzdur.
Bugün sizlerle beraber arkadaşlar e, squishy yapacağız ama biz kağıttan yapacağız. Biliyorsunuz ki arkadaşlar Senin Oyuncağın kanalı bana e, meydan okudu ve ben bu meydan okumayı tabii ki de gerçekleştireceğim. Çünkü biz kimiz? Mellbie ailesiyiz ve bunu kesinlikle başarabileceğimizi düşünüyorum. Evet, bugün sizlerle arkadaşlar bir squishy yapacağız ama bizim farkımız kağıttan olması. Yani biz kağıttan bir squishy yapacağız. Bakın biraz önce denedim arkadaşlar. Şöyle bu şekilde. Şöyle içini boş bırakacağız. Ve içini bir şeylerle doldurmayı düşünüyorum. İçini dolduracağım şeyler şu böyle aşağıda şu an arkadaşlar, siz görmüyorsunuz. Arkası böyle beyaz olacak. Bakalım, bakalım, bakalım. Şimdi nasıl olacak arkadaşlar ve e, arkadaşlar sesim eğer rahatsız edici gelirse lütfen kusuruma bakmayın çünkü dişim çok ağrıyor ve ağzımda bir yara var. O yüzden çok zor <laughs> konuşuyorum. Lütfen beni affedin.
Hemen hadi başlayalım. Başlayalım. Lım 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 lım.
İlk önce malzemelerimizi sayalım hemen size.
Keçeli kalemler.
Böyle renk renk, iki tane yeşil, bir tane kahverengi, bir tane de mor. Ondan sonra iki adet göremiyorsunuz makas. Şöyle sizi böyle koyalım. Bir tane büyük, bir tane de küçük bant ve renkli bir kağıt. Şimdi arkadaşlar ben çilek squishy yapacağım bildiğiniz gibi. Gerçekten video çekmek şu an bana bayağı bir zor geliyor arkadaşlar. Çünkü masama hiçbir şekilde sığmadım ve bakın kollarımı şu şekilde masaya koyunca tripodum oynuyor. O yüzden zorlanacağım. Umarım başarabilirim. İlk önce arkadaşlar kağıdımızı ikiye katlıyorum. Ondan sonra başlıyorum bir çilek çizmeye. Ben mor kalemle çizmek istiyorum. Arkadaşlar ikisini aynı anda yapabilecek miyim acaba? Bu benim ilk kendin yap videom olduğu için durun. Hemen bir başlayalım. Şimdi bir çilek çiziyorum. Acaba içinizden şey diyen var mı? Bu nasıl çilek? Evet. Şeklimizi oluşturdum. Şimdi çileğimizin detaylarını yapalım. Hop. Ama çilek kırmızı olur. Neyse ben pembiş bir çilek olsun istiyorum.
Devam ediyorum. Gördüğünüz gibi çileğimizin şekli oluşmaya başladı. Arkadaşlar umarım görüyorsunuzdur ya. Ben daha çok şu alta bakıyorum da çileği yaparken. Yani sizinle şu an ilgilenemiyorum. <laughs> Kusuruma bakmayın. Ben çok amatör bir insanım galiba ya arkadaşlar. Ne düşünüyorsunuz benim hakkımda? Umarım bana kızmazsınız. Acaba görüyor musunuz ya? Çekim açısını arkadaşlar gerçekten çok ayarlamaya çalıştım ama en iyisi bu şekilde oluyor. Ben hızlı hızlı yapayım. Evet arkadaşlar, detayları şu an ekledim. Birazcık böyle ufak düzeltmeler yapalım. Bakayım perspektifi nasıl? Hmm, şuraya da biraz ekleme yapalım. Bakalım şu an bana düzgün geliyor. Yani buna kadar bir çilek bilmiyorum ama. Şimdi senin gözlerini yapacağız. Arkadaşlar siyah kalem bulamadığım için kahverengiyi kullanacağım. Bakalım, en önemli an bence bu. Acaba çok mu fail gidiyorum? Gözlerimizi oluşturdum. Birazcık daha belli edelim. E, kirpiği de olsun. Eyvah, kirpiği bozuk oldu. Birazcık düzeltelim. Bakalım. Evet. <laughs> Kirpiğini beğenmedim. <gasps> Kirpiğini beğenmedim. <laughs> Bu kirpik ne? Neyse. Melihova takılma lütfen. Şimdi şu ağzını biraz daha belirgin edelim senin. Ve dil çıkarsam mı acaba? Neyse ya, dil çıkarmasın. Şimdi bildiğiniz gibi çileklerde şöyle noktacıklar olur. Onları da yapalım. Şöyle gelişi güzel noktalar. Tabii çok fazla abartmayacağım yoksa görüntüsünü bayağı bir bozabilir. Yalnız pembe ve mor çizgili bir çilek. Acaba bu dünyada var mı? Ama arkadaşlar gerçekçi olmak zorunda değil ya. Çünkü bu zaten hayali bir şey değil mi? Bence öyle. Siz ne düşünüyorsunuz? İçime bir bebek kaçtı. Böyle çilleri olsun bunun. Evet. Bakalım. Başka ne yapabilirim? Başka ne yapabilirim? Şöyle bir kalp yapalım şuraya. Farklılık olsun istedim. Hop.
Bu bizim çileğimizin dövmesi olsun. Çok tarz bir çilek çünkü o. Şimdi bunu kesiyoruz. Ama kesmeden önce arkadaşlar bantlayacağız. Hadi bunu yapalım hemen. Bandımızı açıyorum. Evet. Şöyle katman katman bantlamaya başlıyorum seni. Arkadaşlar şimdiden uyarayım, bu mükemmel bir squishy olmayacak. Çünkü kağıttan yaptığımız için illaki kusurları gözükecek.
Eyvah, bandı kaçırdım. Hop.
Ve ilk kat bitti. Evet, şimdi bu çileğimizi kesiyoruz. Çilek görünümlü şey. Şöyle şuradan bir tabak as... Tabak as... Ne? Kaba taslak gibi keselim ilk önce. Şimdi arkadaşlar bu iki parçayı birbirine bağlamamız gerekmekte. Galiba en zor kısmı bu. Şimdi nasıl başlasam? İlk önce şu alt parçalarını bence bir bağlayalım.
Tabii şunu bir düzeltmemiz gerek. Derse girmem gerek. Kızartmayı yemem gerek. Yok, kızartmayı unutmam gerek. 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 Allah Allah. Ay, bunun rengi çok çirkin, bunu istemiyorum. Bu band, bu bandı hiç beğenmedim.
Kızartmayı unutmam gerek. Çayı içmemem gerek. Hop. <laughs> Evet, ilk şu kısmı ba- bağladım birbirine. Ay, ben bunu hiç başaramayacağım galiba. Bakalım nasıl olacak arkadaşlar. Siz de benimle yapıyorsunuz şu an. <laughs> Çok moralim bozuldu. Yapamayacağım. Yapamayacağım hissediyorum.
Böyle aranızda pes etmemeli abi, yaparsın diyenler var mı? Neyse şu iki kısmı yaptım. Şimdi geri kalanını yapalım. Evet arkadaşlar, şimdi ne yapıyoruz? Şimdi bakın şu şekilde kesiyorum. Şu bandı şunu alıyoruz tabii ki de. Sonra burayı böyle küçük küçük keseceğiz. Bakın böyle üçgenler olabilir. Şöyle çizikler atıyorum. Tabii makasıma bir güzel yapıştığı için atamıyorum. Makasım da yıllanıp çürüdüğü için asla başarılı olamıyorum. Bakın Allah'ım çıldıracağım. Bakın ya, üf. Sinirleniyorum. Çünkü makasım pislenmiş, iğrençleşmiş, yıllanmış. Bu şekilde şu kestiğim bantları, kesemediğim bantları yapıştırıyorum. Bakın devam ediyorum ben. Şurasını direkt şöyle bir bantlasam. Şu iğrenç bantları görmeyin lütfen. Of ya, hiç güzel olmuyorsun. Kimse beğenmeyecek. <laughs> Çok moralim bozuk. Yok ya arkadaşlar, hiç olmadı. Üf ya, gerçekten ağlayacağım. Çok mu çıt kırıldım ama. Neyse devam edelim. İğrenç motor sesini duyuyor musunuz? Şimdi neden arkadaşlar sabah video çekmediğimi anladınız mı? <laughs> Ben en iyisi şu minnak kaş makasımla yapayım. Kaş makası hayat kurtarır. Kaş makaslarını seviniz. Kaş makaslarını sayınız. Önden birazcık güzel gözüken ama arkadan facia gibi duran squishy yapmaya devam ediyorum. Dünyanın en fail videosu bu olsa gerek. Ben arkadaşlar bu fikri bir yabancı kanalda gördüm. Tabi onun yaptığı squishy'ler çok daha güzeldi. Yani bir şeye benziyordu. Böyle um, yaratığa benzemiyorlardı. <laughs> Gerçekten çok moralim bozuk. Gerçekten çok üzgünüm. Arkadaşlar ben şu kalan yerlerini de bir bantlayıp geleyim. Keşke şurasını bu şekilde bantlamasaydık. Hemen geliyorum. Bakın arkası bu şekilde facia gibi gözüküyor. Önü birazcık tatlı mı acaba? Şu baloncukları patlatmayı da çok severim. Sese bakın. <laughs> Çok güzel. Bakın.
Durun. <laughs> Çok eğlenceli. Devam ediyorum. Neresi kaldı? Bakın çoğunluğu bitti arkadaşlar. Sonra içini dolduracağız. Ben şunları bir doldurup geliyorum. Yani doldurup derken şöyle bantlayıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, büyük kısmını bantladım. Bakın şöyle içi boş kaldı. Sanırım şu arkasını daha sonra arkadaşlar şöyle tekrar çıkarıp onu böyle yapıştıracağım. Yani en mantıklısı öyle olacak. Ya benim tırnaklarım niye böyle kirli gibi gözüküyor ya? Ama arkadaşlar kirli değil gerçekten. Gölgeden dolayı sanırım. Neyse. Arkadaşlar ben içini şöyle doldurmayı düşündüm. Durun. Hemen getiriyorum. Umarım kulaklarınız sesten patlamaz. Derken kulaklığım takıldı. Hop. Bakın arkadaşlar bu şekilde şeyden düşünüyorum. Poşetten. Evet, poşetlerden. Şimdi buruşturalım ve içine hemen tıkalım. Evet, başladım. Bu sefer oldu sanki. <clears throat> Üf ya, yırtılıyor. Çileğim, ne oldu sana? Yırtılma lütfen. <laughs> Çok üzülüyorum şu an. Çok ağlıyor. Geri kalan kısmını da dolduralım. Şöyle bir parçalayalım. Hop. Tada, bakın. Sesler de güzel çıkıyor. Şu an sevmeye başladım. Ay, bu ne? Mutant peşimi bırak. Şimdi arkadaşlar şu kalan yerleri kapatma kaldı. Onları da kapatıp hemen geliyorum. Bakın şuraları kapatacağız. Şuraya biraz, biraz daha ekleme yapmam lazım. Ay, video çekmek ne kadar zormuş bu şekilde. Belim ağrıdı. Şöyle keselim. Evet, biraz daha doldurduk arkadaşlar. Şimdi hemen içini doldurduktan sonra bantlamamız gerek.
Ve ta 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 tam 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 ta tam.
Arkadaşlar bence dünyanın en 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 fail videosu buydu. Bakın ama şu yanını sevdim. Şu içinde kalan pıtırcıklar şöyle sesler çıkartıyor ya, ben gerçekten <laughs> eğleniyorum. Bakın. Bakın. Çok güzel. Ben böyle şeyleri çok severim. Yani squishy'den çok bir yönünü sevdim. Ama şunlar göz tarafında olmasa daha iyi olur diye düşünüyorum. Neyse. Bakın arkadaşlar, bakalım Slow Rising'i var mı?
O da var. Ya sayılır. Bakın. Durun. Hop. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde arkası tamamen facia, mama. Ama arkasına bakmıyoruz. Arkadaşlar aslında bir tane daha böyle çilek kalıbı kesip yapıştıracaktım buraya. Ama ne yazık ki evde pirit bile yok. Kendin yap videoları için bir sürü hazırlık yapmam lazım. Lazım. Kızartmayı unutmam gerek. Neyse arkadaşlar. Bu video bu şekildeydi. Bana meydan okuduğun için teşekkür ederim senin oyuncağın. Yani Gülten Bebişkom. Umarım beğenmişsinizdir. Tabii ben hiç ama hiç beğenmedim. Gerçekten bunu yapmak zorunda kaldığım için yaptım. Bakın. Tada. Bakın kendi haline dönüyor. Bence yine güzel bir videoydu. Yani bilmiyorum, ilk denemem arkadaşlar. Ya lütfen beni affedin.
Bir de arkadaşlar şöyle squishy'ler var.
Yoo, göbüşünü yerim senin. Bu benim arkadaşlar kedime benziyor. Ben bunu o yüzden almıştım. Hatta kedim biraz önce bunu ısırıp yemeye çalıştı. Bakın çok tatlı. Neyse arkadaşlar, bir video bu şekildeydi. Kağıttan squishy devam... Kağıttan squishy yapmama devam etmemi istiyorsanız lütfen yorum yazın. Sizce güzel mi oldu, çirkin mi oldu? Lütfen arkadaşlar çirkinse çirkin diyebilirsiniz. Ben asla kırılmam. Yani bu ilk denememiz arkadaşlar. Şuradaki yani çok amatörce oldu ama olsun. Yani denemiş oldum sonuçta, değil mi? Daha çok güzel şeyler yapacağız sizinle. Yani en azından size fikir vermiş oldum bence. Neyse, çok konuştum ben yine. Kanalıma abone olursanız, videolarıma like atarsanız, ıı, yorum yazarsanız, yorum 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 ve o abone ol tuşunun yanındaki şeye basarsanız çok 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 mutlu olurum. Hepinizi çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye. Piu.